Eğer bir gün Peygamberimiz ziyaretimize gelse, yalnızca birkaç günlüğüne, hem de aniden gelmiş olsa Efendimiz, merak ediyorum ne yapacağımızı. Biliyorum en güzel odamızı kendisine tahsis edeceğimizi, böylesi şerefli bir misafire yiyeceklerin en iyisini, içeceklerin en iyisini sunacağımızı. Onu evimizde görmekten mutlu olacağımıza, ona hizmet etmemizden alacağımız hazzı başka hiçbir şeyden alamayacağımıza da inanıyorum. Tüm bunlara rağmen merak ediyor ve düşünüyorum. Onun evimize doğru geldiğini gördüğümüzde kapıda mı karşılayacağız? O güzel misafiri içeri almadan, "Buyur ya Resulallah" demeden, kollarımız bu mübarek konuğumuza uzanmış olarak "Hoş geldiniz" deyip içeri almadan önce, evimize almadan önce neler yapacağımızı merak ediyorum. Masamızın üzerindeki bazı gazete ve dergileri saklayıp onun yerine Kur'an mı koyacağız? Hala açık saçık programları izlediğimiz televizyonun üzerini örtüyle mi kapatacak veya alelacele yerinden kaldırıp bodrum kattaki izbeye mi saklayacağız? Yahut da koşacak mıyız kapatmaya o kızmadan önce? Veya o nurlu misafirin işitmediğini umarak kapatacak mıyız radyomuzu? Yüz kızartıcı bantları, kasetleri izlediğimiz videomuzu, evin rafında üst üste dizdiğimiz müzik bantlarını unuttuk galiba. Hemencecik onları kaldırıp onun yerine hadis kitapları mı yerleştireceğiz? Merak ediyorum. Evimize girmek üzere bulunan bu şerefli misafirin hemen girmesine müsaade edecek miyiz? Ya da sağa sola mı koşturacağız? Yahut da biraz bekler misin diyerek onu kapımızın önünde mi bekleteceğiz? Merak ediyorum. Eğer Peygamberimiz birkaç gününü geçirmiş olsa, alışagelen yaptıklarımıza devam mı edeceğiz? Her sabah gün doğusuna, doğuşuna veya kaba kuşluğa kadar uyuyabilecek miyiz? Ailemizle kavgalı gürültülü savaş ortamını sürdürebilecek miyiz? Yoksa birkaç saat sonra sıkılmaya, daralmaya mı başlayacağız yeni hayatımızdan? Merak ediyorum.
Hiç yüzümüzü asmadan tüm aile fertlerimizle beraber her vaktin namazlarını kılabilecek miyiz? Sabahın erkeninde yatağımızdan fırlayıp sabah namazı hazırlığını yapabilecek nişanlanma çağına gelen kız ve erkek çocuklarımızı yataklarından kaldırabilecek miyiz sabah namazında? Veya şerefli misafirin abdest suyunu dökerken öbür odada on beş yaşına gelmiş ancak secde yüzü görmemiş oğlumuzu nereye saklayacağız? Yoksa birkaç günlüğüne otele veya akrabalarımızın evine mi göndereceğiz çocuğumuzu? Merak ediyorum. Alıştığımız hayat seyrimizin kontrolden çıktığındaki acı halimizi, bayimiz gazeteyi kapıdan uzattığında ne yapacağımızı, Müslüman bir sahabe kadının kıyafetine dokunan Yahudilere karşı savaş başlatan misafir peygamberin yanında o müstehcen gazeteyi okuyabilecek miyiz? Acaba diyorum, peygamberimizi yanımıza alarak gitmeyi planladığımız yerlere götürebilecek miyiz? on yedi yaşındaki kızımızın yanına gelerek siz ne alırdınız diyecek olan şık bir garsonun sözüne karşı tavrımızı. Acaba diyorum, gittiğimiz yerde üç dört saat boyunca yemek masasında peygamberimiz de bulunabilecek mi? Yoksa onu evimize istirahate mi alacağız? Peygamberimiz eğer bizimle birkaç gününü geçirecek olsa alışagelen yaptığımız işlere devam mı edeceğiz? Yahut da ziyaret bittiğinde ve evimizden ayrıldığında rahat bir nefes mi alacağız? Evet, sevgili Peygamberimiz bizimle biraz vakit geçirmek için gelse hayatımız alt üst mü olacak? Demiş İbrahim Sadri. Ama gerçekten çok büyük bir hakikate işaret etmiş. Şu anda herhalde bu salonda böyle birisi yoktur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam evine geldiğinde hiçbir hazırlık yapmama gerek yok abi, direkt girebilir. yüzde doksanımızın evinde televizyon var. Ve televizyon denilen o kutu bir dakika bile günahsız çalışamıyor çoğu zaman, değil mi?